Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Emanet dizisinin 61. bölümünden yeni bir foto geldi arkadaşlar. Emanet dizisi hafta içi her gün Kanal 7'de yayınlanıyor. Emanet dizisinin başrollerini Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan paylaşıyor arkadaşlar. Bakalım dizinin 61. bölümünde bizleri neler bekliyor? Seher ve Yaman arasında gerilim devam ediyor arkadaşlar. Şimdi sizleri video sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bölümün fotoları ve özeti gelir gelmez sizlerle paylaşacağım. O zamana kadar videolarımı izlemenizi rica ediyorum. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.